Resulullah'a salat ederiz her an. Deli gönlüm sende Resulullah'a yan. Kevser ırmağından bir yudum da kan. Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Gecemi günümü hasrete kattın. Seherlerde senin yoluna baktım. Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Gecemi günümü hasrete kattın. Seherlerde senin yoluna baktım. Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Seni gören bir sahabe olsaydım, kılıçlara, oklara siper olsaydım, senin kollarında sükun bulsaydım. Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Gecemi günümü hasrete kattın. Seherlerde senin yoluna baktım. Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın? Gecemi günümü hasrete kattın. Seherlerde senin yoluna baktım. Ey Nebi, ey Resul, nerede kaldın?